Yaşlı insanları mutlu etmek için neler yapabiliriz?
Onları kırmamalıyız, nazik davranmalıyız, yardım etmeliyiz. Empati kurup onları mutlu edebiliriz.
Onlarla daha fazla ilgilenebilir veya onları mutlu edebilecek şeyler yapabiliriz.
Onları ziyaret etmeli, onlara güzel anılarımızı anlatmalı, onları kırmamalı ve her zaman ziyaret etmeliyiz.
Yani bence yaşlı insanları mutlu etmek için hani onlara yaşlıymış gibi davranmak yerine, hani dışlamak yerine, ön yargıda yaklaşmak yerine daha çok samimiyet kurmak, hani yaşlı insanları çok yaşlıymış gibi değil de bizden birileriymiş gibi görmek, hani onlara iyi hissettireceğine inanıyorum ben.
Onlara poşetlerini taşımak için evlerine götürebiliriz.
Yani hediyeler alacağız. Yani hediyeler alacağız.
Onlara yardım etmeliyiz. Her zaman onların yanında olmalıyız.
Onlara yaya geçidine yardım falan etmeliyiz. Böyle elinde ağır yükler varsa onlara yardımcı olmalıyız. Ki şahsen ben yardımcı oluyorum.
Hediyeler alırım. Başka karşıdan karşıya geçerken yardım edebilirim. Başka ne yapabilirim?